Herkese merhaba, ben Aykut Balcı. Teknoloji, iş dünyası ve dijitalde trendleri konuştuğumuz Dünya Trendleri Podcast serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dünya Trendleri Podcast'in yüz kırk birinci bölümü. Bu bölümde konuğum etki ve yatırım stratejisti İlkay Demirdağ oldu ve sürdürülebilir finans ve etki yatırımını konuştuk. Bölüme başlamadan önce konuğum İlkay Demirdağ'ı sizlere tanıtayım. İlkay Demirdağ İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunu. Aynı bölümde master yapmış ve ikinci master'ını da University College London'da, Londra'da ekonomi üzerine gerçekleştirmiş. yirmi dört yıllık profesyonel bir kariyerin ardından yeni bir döneme geçiş yaptığını söylüyor yakın zaman içerisinde. Geride bıraktığımız yıllarda ağırlıklı olarak sermaye piyasalarında çalıştığını görüyoruz. İş girişim sermaye fonlarının kurulumu, yönetimi, kurumsal finansman, şirket alım satım gibi alanlarda çalışmış. Ağırlıklı olarak da enerji sektörü, altyapı ve gayrimenkul projeleriyle çalıştığını görüyoruz. Bu yirmi dört yılın on bir yılını yurt dışında geçiriyor. on yılı Londra'da ve bir yılı Bahreyn'de İslami Kalkınma Bankası'nın Türkiye'deki yatırımlarından sorumlu olarak görev yapıyor. Aslında bir yatırım döngüsünü düşündüğümüzde masanın farklı alanlarında bulunma şansını yakalamış. Yatırımcı olarak, finansör olarak, alıcı ve satıcı olarak farklı şapkalar takmış. Dolayısıyla bir yatırım yapılırken hassasiyetleri farklı perspektiflerden değerlendirme ve aslında bu anlamda da kendini zenginleştirme şansı olmuş. Çok yakın zamanda da kurumsal hayattan ayrılmış ve yıllar içerisinde biriken bu deneyimleri farklı alanlarda değerlendirmek istiyor ve artık kariyerine de böyle devam ediyor. Biz bu bölümde az önce de söylediğim gibi, girişte söylediğim gibi sürdürülebilir finans ve etki yatırımını konuştuk. Yine benim çok fazla şey öğrendiğim bir bölüm oldu. İlkay Demirdağ'ı LinkedIn üzerinden yakından takip ediyorum. Ona bölümün başında bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Peki çok kısa bir hatırlatma daha. Biliyorsunuz bir Patreon hesabımız var ve uzun zamandır da ben podcast'in açıklama kısmında yeni fark ettim. Patreon hesabımızın linkini <laughs> eksik yazıyormuşum. Dolayısıyla ulaşmak isteyenler varsa eğer belki ulaşamamış olabilirler. Podcast'e destek olmak isteyenler podcast'in açıklama kısmından doğru linke ulaşıp bizlere katkı sağlayabilir. Peki o zaman her şeyi söyledik. Yeni bölüme, yüz kırk birinci bölüme başlıyoruz. İlkay Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Aykut Bey, nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Zaten keyifle takip ediyordum. Bugün de birlikte olmak çok büyük bir ayrıcalık. Teşekkür ederim.
Evet, o da beni ayrıca mutlu etti açıkçası. Ben size davet yolladığımda ben zaten dünya trendlerini yakından takip ediyorum dediniz.
Çok çok mutlu oldum. Çok iyi olacak. O zaman bizim konsepti biliyorsunuz ve çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Bu bölümde de yine güzel bir konuyu konuşacağız. Son dönem içerisinde farkındalık yaratmamız gereken konulardan biri diye düşünüyorum. Dünyada yatırıma olan bakış açısı değişmiş durumda ve biz de biraz bu konuları konuşacağız. Biz bu bölümde biraz daha etki ve yatırım stratejisi üzerine konuşacağız ve aynı zamanda da tabii ki dediğim gibi girişte yatırıma olan bakış açısı değişiyor. Dünyada değişiyor bu. Belki şununla başlayabiliriz. Yatırım yelpazesi günümüzde nasıl tanımlanıyor? Bunu bize anlatabilirsiniz.
Tabii. Aslında çok geleneksel bakış açısında bir yatırım yapan işte yatırımcı veya finansör sadece yatırımın finansal getirileriyle ilgileniyordu. Neydi bu? İşte büyüme potansiyeli, karlılık oranları gibi. Bu sizin de dediğiniz gibi aslında içinden geçtiğimiz dünyadaki trendsel değişimler, makroekonomik ve jeopolitik krizlerle beraber bu yatırım anlayışında da değişim olduğunu gözlemliyoruz ve bu geleneksel sadece finansal getiriye odaklanan yatırımın biraz daha etki ve sorumlu yatırımlar tarafına kaydığını görüyoruz. Hani bunu bir skala gibi düşünürseniz böyle skalanın en solunda finansal getiri odaklı geleneksel yatırımlar var gibi düşünebilirsiniz. En sağında ise bizim hayırseverlik dediğimiz aslında sadece sosyal etkiye odaklanan ve finansal getiriyle ilgilenmeyen yatırım veya işte hayırseverlik kısmı var diyelim. Aradaki farklı şeylere baktığımızda çok yakın zamanda daha fazla duymaya başladığımız çevresel sosyal yönetişim odaklı yatırımlar, sorumlu yatırımlar ve etki yatırımları skalaları var. Zaten bunların her birinin farkına biraz daha girebiliriz ama bunu tetikleyen temel sebepler sosyal ve iklimsel anlamda yaşadığımız krizlerle beraber öngörülemeyen noktaların daha fazla buralardan geliyor olması ve şirketlerin risk matrislerinde bunları daha değerlendirmek zorunda kalıyor olması ve tabii ki yatırımcı olarak risk ve getiri dengesini kurarken bunları da denklemin içine alma zorunluluğunuz gibi söyleyebilirim özetle.
Anladım. Peki yani Türkiye'deki durum nasıl sizce? Biz geleneksel yatırımı seviyoruz herhalde. Bir değişim gözlemliyor musunuz? Mesela son dönemde işte kitle fonlaması çıktı, etki yatırımı çok daha ana akım olma yolunda ilerliyor. Ama yine de hani günün sonunda sokaktaki insana baktığımızda herhalde hep geleneksel yatırımı tercih ediyor.
Yani evet, bilinç seviyesi anlamında tabii ki daha bildiğimiz, aşina olduğumuz şey geleneksel yöntemler. Ama Türkiye maalesef aslında büyümesini gerçekleştirmek için çok fazla yabancı sermayeye bağımlı. İş dünyası özellikle. Çünkü Türkiye'deki finansman kaynakları Türkiye'deki iş dünyasının büyüme potansiyelini karşılayacak durumda değil. Türkiye ekonomisi de öyle. Dolayısıyla dünyadaki sermayenin akış trendi Türkiye'deki iş yapış şekillerini de değiştiriyor pek tabii ki. Ve dünyada da baktığımız zaman bu geleneksel yatırım modellerinden çok daha etki ve e, sürdürülebilirlik ve sorumlu yatırım odağına kayış olduğu için mecburen Türkiye buna uyumlanmak zorunda kalıyor. Bu trend daha öncelikle halka açık şirketlerden başladı e, ve raporlama ihtiyaçlarının ve gereksinimlerinin değişmesiyle başladı.
Ve daha fazla işte finansmana erişim, finansman maliyetini düşürmek, özellikle E B R D, I F C gibi kalkınma bankalarıyla çalışan şirketlerin bu finansmana erişebilmesi için bu kriterlerin daha fazla iş yapı şekillerine entegre edilmesi gerekti. Ben özellikle halka açık şirketlerde bu trendin son beş on senede çok daha fazla gündeme geldiğini söyleyebilirim. Yine finansman tarafında kendini çeşitlendirmeye çalışan şirketlerde de bu tarafta kesinlikle bir bilinç artışı var ama hani bireysel yatırımcı bunun neresinde diye soracak olursak, bireysel yatırımcı yatırım türleri hakkında çok bilgi sahibi değil. Fakat tüketici tarafından ele alırsak tüketici seçimlerinde ciddi bir değişim olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Z kuşağındaki gençler ve kadınlar çevreye ve insana duyarlı ürün ve hizmetleri tercih etme yönünde daha tüketici bilincinde diyebilirim.
Yatırımlar.
E bu da neye vesile oluyor? Sonuçta tüketici seçimleri aslında şirketlerin kendilerini buna evirmelerine sebep oluyor. Dolayısıyla hani yatırım tarafında o kadar bilinçli olmasalar da tüketimle biraz şirketleri yönlendiriyorlar diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Zaten basında zaman zaman duyuyoruz işte veya görüyoruz. Böyle kampanyalar da oluyor. İşte X markayı almayın, Y markayı almayın. O çocuk işçi çalıştırıyor. İşte işçilerini kötü koşullarda çalıştırıyor gibi gibi veya çevreye zararlı maddeler kullanıyor gibi gibi böyle şeylerle karşılaşıyoruz kampanyalarla. Belki burada bu yatırım tanımlarını yapmak ya da aralarındaki farkı anlatmanız çok değerli olacak bizim için. Çünkü etki yatırımı ile ilgili geçtiğimiz bölümlerde bir yayın yapmıştık. Ama işte sosyal sorumlu yatırım, çevresel sosyal, çevresel yatırım, etki yatırımı, bunların arasındaki farklar nedir? Belki bizi dinleyen podcast severler bunu bilmek isterler diye düşünüyorum ki ben de bilmek istiyorum.
Tamam, şöyle e, aktarmaya çalışayım ben. E, bu tanımlar arasında gerçekten çok ciddi geçişkenlikler var. Birincisi çok bilinmediği için, ikincisi de bazı anlamlarda birbirlerine geçişken tarafları olduğu için ama hepsi farklı diye özetleyebilirim. Sosyal sorumlu yatırımdan başlayacak olursak bu bizim aslında daha dini temalarla böyle çok daha uzun çağlardan itibaren hayatımızda olan bir şey. Ne demek istiyorum? Yani yatırımcılar biraz daha olumlu sosyal veya çevresel sonuçları elde etmek için eleme veya dışlama yöntemiyle veya elden çıkarma veya pozitif ayrımcılık yaparak hani sektörler bazında yatırım yaptığı yatırımlar bunlar. Çok daha hani geçmiş dönemlere baktığımızda yüzyıllar boyunca böyle birçok dini eğilimi olan yatırımcıların işte alkol, tütün, kumar kaynaklı ürünleri kullanan veya üreten hani şirketlere yatırım yapmamak gibi seçimler yaptığını biliyoruz. Sosyal sorumlu yatırım dediğimiz aslında böyle bir şey.
Bu şey gibi mi aslında? Diyelim ki borsaya yatırım yapacaksınız ama X bir havayolu şirketi diyelim. Havayolu şirketinde alkol var ve dolayısıyla işte dini nedenlerden dolayı, inançlarından dolayı o şirkete yatırım yapmıyor. Veya yani böyle bir örnek geldi aklıma ama bilmiyorum.
O biraz daha mesela Sharia compliant yatırım gibi oluyor.
Bir sektöre yatırım yapıyorsunuz ama sektörün içerisinde dini bir öğe olduğu için onu mesela çıkartabilirsiniz yatırım şeyinizden. Ama benimki biraz daha böyle hiç tütün, kumar, işte ne bileyim e, silah, fosil yakıt üretimi yapan bir şirkete yatırım yapmayacağım diyen bir yatırımcı kitlesinden bahsediyoruz.
Anladım, tamam.
Bunlar tabii ki kriterlerin içerisinde çevresel, sosyal ve yönetişim faktörlerini kullanabilirler veya P R I'nin yayınlamış olduğu sosyal yatırım yapma kriterleri var. Onları kullanabilirler. Ama burada etik ve ahlaki değerler çok ön plana çıkıyor. Yani tüm bunları kullanırken daha en başta kendi etik ve ahlaki değerlerine uygun değilse her ne kadar çevresel, sosyal ve yönetişim anlamında mesela yüksek bir kriteri de varsa da yatırım yapmayabilirler. Aslında burada çevresel sosyal yatırımlarla sosyal sorumlu yatırım arasındaki en temel fark bu. Çünkü Ç Y S veya E S G dediğimiz İngilizce kavramıyla bu anlamda yatırım yapan yatırımcılarsa tamamen aslında pozitif anlamda bu verilerde iyi etki yaratan yatırımlara yatırım yapıyorlar. Yani ne demek istiyorum? Bir sigara şirketinin çevresel sosyal <laughs> yönetişim faktörleri iyiyse de yatırım yapabiliyorlar. Az önce sizin hani yaptığınız örnekteki gibi. Mesela ona bir çevresel sosyal yönetişim anlamında yatırım yapan bir fon veya yatırımcı yatırım yapabilir. Burada biraz daha risklerin yönetimi anlamında farklı kriterler devreye giriyor. Etik ve ahlak daha geride diyebilirim. Ama her iki yatırımda da ortak bir nokta var. Geleneksel bizim yatırım anlamında baktığımız finansal getirimiz de olsun konusu bunlarda da var. Yani ben her şekilde yatırım yaptığımda hala bir finansal getiri beklentim var. Bu da zaten bu iki yatırım türünü de hayırseverlikten ayıran konu veya tamamen sosyal yatırımdan ayıran konu. Çünkü sosyal yatırımda da biraz daha artık ben finansal getiriyle çok ilgilenmiyorum. Ben hala işte sosyal bir katkı yaratmaya çalışıyorum. Bir de üçüncü bir konumuz vardı, etki yatırımları. Bu da iki bin yedi yılından itibaren literatüre girdi diyebiliriz. Burada da yine bir finansal getiri beklentimiz var. Ama en önemli konu sürdürülebilir kalkınma amaçlarına uygun alanlarda çalışıyor olmanız ve kesinlikle ve kesinlikle sosyal ve çevresel anlamda pozitif etki yaratıyor olmanız çok kritik. Dediğim gibi çok daha literatüre yeni girmiş bir kavram fakat baktığımızda portföy yönetim büyüklüğü içerisinde iki bin yediden itibaren hızla payını arttırmaya başladı. Yani burada insana ve çevreye anlamlı ve pozitif katkı yapmayan hiçbir yatırıma yatırım yapmıyorsunuz. Bu da diğerin ikisinden temel farkı gibi özetleyebilirim.
Peki çok çok iyi anladık diye düşünüyorum bu üç e, yatırım şeklini. Sosyal sorumlu yatırımla sosyal sorumluluk arasındaki fark nedir? Belki bu da çok fazla karıştırılıyor diye düşünüyorum. Sosyal sorumluluğu biz çok fazla duyuyoruz ve daha iyi bildiğimizi düşünüyorum ama sosyal sorumlu yatırımla ikisi arasındaki farkı da anlamamız açısından sizin fikirleriniz değerli olacak diye düşünüyorum.
Ay, çok teşekkürler bu soruyu sorduğunuz için. Çünkü gerçekten çok çok karışıyor. Ee, bir defa kurumsal sosyal sorumluluk hani şirket bazında daha gönüllülük bazında yaptığımız şeyler. Bunlar kültürel faaliyetler olabilir, çevresel faaliyetler olabilir ama tamamen şirketin yine sosyal ve kültürel ve insan anlamında pozitif bir katkı yaratmakla ilgili bir çıkış noktası olduğu fakat gönüllülük esasıyla yaptığı projeler. Türkiye'de çok konuşuluyor bunlar ama hani e, anlamlı ve etki yaratan kurumsal sosyal sorumluluk projesi de çok az. Çünkü çok azının aslında etki alanı hesaplanıyor veya ölçümleniyor. Ama tabii ki bu bir yatırım değil. Aradaki farkı da belirtmekte fayda var. Diğeri dediğim gibi bir gönüllülük esasıyla yapılan, çok büyük bütçeleri olmayan şeyler. Az önce bahsettiğimiz sosyal sorumlu yatırım ise yaptığınız yatırımlarda tamamen belli kriterlerle yatırım yapma anlamına geliyor. Yani bir sosyal sorumluluk projesinin bütçesi çok çok ufak olabilir ama sorumlu sosyal yatırımcıysanız yaptığınız bütün yatırımları, bütün operasyonlarınızı bu felsefeyle yapıyorsunuz diyebiliriz.
Peki şey var mı mesela devletlerin böyle koyduğu kurallar var mı? Sosyal sorumluluk yapmak zorundasınız veya sosyal sorumlu yatırım yapmak zorundasınız diye şirketlere koyduğu kurallar var mı?
Kurumsal sosyal sorumluluk kesinlikle zorunluluk bazında yapılan bir şey değil. Tamamen gönüllülük esasına dayalı. Ama genelde şirketler kendi bilinirliklerini artırmak için hani bunu bir pazarlama unsuru olarak kullanıyorlar ve çok fazla hani sosyal sorumluluk projesi duyuyoruz şirketlerle alakalı. Yatırım tarafında da böyle bir zorunluluk yok. Ama nasıl yatırım yapacağınıza dair kriterler hem uluslararası ölçeklerde hem farklı ülkeler bazında bunların kriterleri belirleniyor. Ama günün sonunda neye nasıl yatırım yapacağınız da yine sizin kararınız. Fakat dediğim gibi finansmana erişim ve finansman maliyetlerini düşürmek ve sonuçta çok ciddi bir iklim kriziyle karşı karşıyayız ve dünyada COP'ta da çok dile getirilen bir konu bu. Dünyadaki ülkelerin yaklaşık yüzde seksen beşinin iki bin elli net sıfır hedefleri var. Dolayısıyla bütün bunların gerçekleşebiliyor olması için zaten yatırımın doğal olarak değişiyor olması gerekiyor. Bir yaptırım o anlamda olmamakla beraber trendsel bir değişim var diyebiliriz.
Anladım. Peki etki yatırımına dahil olan büyük firmalar hangileri? Belki daha iyi anlamamız için dünyadan örnekler verebilirsiniz.
E, tabii en bilinenlerden bahsedeyim. E, sonra da genel olarak hani etki e, e, dünyasında neler oluyor onu da aktarmaya çalışabilirim. E, çok daha bizim bildiğimiz e, ve daha bilinenler hani ve ilkleri diyelim. E, Bill ve Melinda Gates'in e, bir vakfı vardı biliyorsunuz. Bu tamamen etki yatırımları odağında çalışan bir vakıf. E, Soros'un e, bir e, ekonomik kalkınma e, fonu var. Bu da aynı şekilde e, etki e, fonu diyebiliriz. E, dünyada da e, son beş senede e, etki yatırımı yapmak üzere kurulan çok fazla venture capital ve private equity fonu var. E, bunların bir kısmı şu anda fonlarını oluşturma aşamasında. Yalnız şöyle bir şeyden bahsetmek isterim. Özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra e, dünyada yaşadığımız bu enerji krizi, işte e, ekonomik e, krizler, artan enflasyon, bütün bunlar biraz daha bu fonların oluşması konusunda olumsuz etkide bulundu. Ee, mesela Davos'ta ki her sene aslında Ocak ayında yapılıyor fakat bu sene Ukrayna Savaşı'ndan ötürü Mayıs'ta yapıldı. Ee, oradaki e, ana temalardan bir tanesi sürdürülebilirlik ve sürdürülebilir yatırımlardı. Orada da dile getirildi. Biraz maalesef Ukrayna Savaşı e, burada yakalanmış olan o yükselen trendde e, biraz duraksamaya sebep oldu. Yani ben birçok global fonla da çalışıyorum. Etki fonuyla çalışıyorum ve bunlar işte farklı piyasalarda fon oluşturmaya çalışıyorlar. Bundan bir sene önce çok daha büyük bir ilgi varken bu tarafa maalesef biraz daha zorlandıklarını görüyorum. Türkiye'de de bir iki tane etki odaklı çalışan erken girişim sermaye fonları oluşturuldu. Hatta bir tanesi çok yeni bu sene içerisinde çıktı. Büyüklükler tabii ki globalle karşılaştırıldığında çok ufak kalıyor. Ama Türkiye'de en azından bir ekosistemin başlaması için güzel gelişimler olarak dile getirebiliriz.
Kesinlikle biz de birkaç tanesini örnek vermiştik, hatta konuk etmiştik. Bu konuda ya sizin için çok eski olabilir ama bizler için belki yeni akım, ana akım haline gelmiş durumda, yeni yeni. Önümüzdeki günlerde çok daha da artacak diye düşünüyorum. Peki bu biraz hani savaştan bahsettiğiniz Covid de tabii onu da ekleyebiliriz. Arka arkaya geldi hepsi. Gerçi savaşın böyle haberleri azaldı, algısı azaldı, devam eden bir savaş var ama çok fazla insanlar, diğer dünyadaki yaşayan insanlar umursamıyor gibi. Bir de tabii ki yaşadığımız finansal bir kriz var. Özellikle sürdürülebilir yatırım piyasasındaki büyüme trendleri neler? Belki biraz bundan bahsedebiliriz.
Etki yatırımlarını bütün bu sürdürülebilir yatırımlar içerisindeki en ufak, ben böyle pay gibi söyleyeyim size. iki bin yirmi iki itibariyle bir nokta altı trilyon dolar gibi bir etki yatırım fon büyüklüğünden bahsediliyor son çeyrek itibariyle. Bu da tüm dünyadaki portföy büyüklüğünün yaklaşık yüzde ikisine falan tekabül ediyor. Yani aslında her ne kadar büyümede bir hız olsa da toplam içerisindeki yeri hala çok ufak. Fakat sürdürülebilir yatırımlar dediğimizde ki işte bunun içerisinde E S G odaklı fonlar var, Sosyal ve responsible dediğimiz sorumlu yatırımlar var. Bunların tamamını içine kattığımızda çok daha büyük bir dilimden bahsediyoruz pastada. Genel olarak da zaten dünyada hani öngörülemezlik tarafında baktığımızda en kritik konular insan ve iklimle ilgili ve çevreyle ilgili konular olduğu için buralarda şirketlerin kendi sürdürülebilirliklerini de sağlaması için çok ciddi kendi içlerinde de yatırım yapması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki ciddi bir büyüklük artışından bahsedebiliriz. Genel olarak hani bu şekilde bahsedebilirim.
Peki tam da bu noktada şeyi sormam gerekiyor belki. Bireysel yatırımcılar için ne anlama geliyor bu? Ve yani başlamak istesek nereden başlamamız gerekiyor?
Birkaç yöntemi olabilir. Şimdi bireysel yatırımcılar da sonuçta borsalarda yatırımcı olarak yer alabiliyorlar. Öncelikle biraz daha farkındalıklı yatırım yapmalarını tavsiye edebilirim. Bununla ne demek istiyorum? Bir defa sürdürülebilirlik ve kurumsal yönetim anlamında Türkiye'de iki tane endeks oluşturuldu Borsa İstanbul'un altında. Bu endekslerin içerisindeki şirketler nitekim diğerlerine göre sürdürülebilirlik ve kurumsal yönetim anlamında daha ön plana çıkan şirketler. Dolayısıyla hani bunları biraz daha farklılaştırmak ve aslında değerlerini artırabilmek için bu şirketlere yatırımlarla başlanabilir. İkincisi, sürdürülebilirlik raporları genelde gerçekten pazarlama unsuru gibi kullanılıyor. Biraz daha yatırım stratejileri, bunu yaparken nelere dikkat ediyor şirketler, çok daha ciddi bir analiz ve değerlendirme yapmalarını öneririm. Yani şirketlerin gerçekten felsefelerini iyi anlayarak yatırım yapmak çok önemli. Borsa tarafından bahsediyorum. Onun dışında bireysel yatırımcı olarak tabii ki işte kitle fonlamalarıyla karşılarına çıkan şirketler var ya da işte venture capital veya private equity fonlarının da yine bireysel yatırımcıları olabilirler. Buralarda da yine yatırım yaptıkları şirketlerin işte amaçları, bunu yaparken nelere dikkat ediyorlar, nasıl bir stratejileri var. Biraz daha hakikaten detaylı araştırma yaparak yatırım yapmaları çok önemli. Ben özellikle etki yatırımı perspektifinden baktığımda insana ve çevreye duyarlı olmayan hiçbir şirkete ben kişisel olarak yatırım yapmıyorum. Hani tavsiyem de bu şekilde hassasiyeti olmayan şirketlerin en azından bizim gibi bireysel yatırımcılar tarafından biraz daha ötelenmesi ve böylelikle onların da belki davranışsal değişimine vesile olunması yönünde.
Gerçekten hepimiz böyle düşünmemiz gerekiyor. Çünkü çok ciddi anlamda önümüzdeki yıllar içerisinde çevre sorunları yaşayacağız. Sadece çevre değil tabii ki. Her anlamda şirketlerin buna dikkat etmesi gerekiyor. Peki yavaş yavaş sona geliyoruz ama C O P yirmi yediye gittiniz, Brüksel'e gittiniz. Belki oradaki izlenimleri bize aktarırsınız. Son trend, son trendler neler, neler gördünüz, neler gözlemlediniz? Onlar da orada gördükleriniz, izlenimleriniz de değerli diye düşünüyorum.
E, tabii öncelikle C O P'tan biraz bahsetmek isterim. Biliyorsunuz bu iklim konferansı her sene farklı bir ülkede yapılıyor. Bu sene Mısır'da yapılıyor olması birçok farklı aslında tartışmayı da beraberinde getirdi. Çünkü Mısır en fazla insan hakları ihlallerinin yapıldığı ülkelerden bir tanesi. Artı C O P'un gerçekleştirdiği Şarm El Turistik bir bölge, lojistik anlamında çok kolay bir yer değildi böyle bir iklim konferansının gerçekleştirilmesi için. Bir, öncelikle her şey çok pahalıydı. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşlarının birçoğu bu maliyet hassasiyetinden dolayı gelemedi COP'a. Böyle birkaç tane vurgulamak istediğim başlık var ki bence çok hani kritik. Şöyle ki yani COP'taki fosil yakıt lobici sayısı altı yüz otuz altı idi. Bu toplamda iklim krizinin yıkıcı etkileri karşısında en kırılgan olan on ülkenin toplam delege sayısından daha fazla, öyle söyleyeyim size.
İnanılmaz.
Yani COP'ta daha fazla fosil yakıtı lobisi yapıldı diyebiliriz delege sayısı anlamında. Öte yandan hani bu senenin üç tane temel öne çıkan konusu vardı. Biri adaptasyon ve uyum. Bununla şunu kastediyoruz. Şimdi iklim krizine bağlı olarak birçok kriz yaşıyoruz. Yani beklenmedik iklim olayları yaşıyoruz. İşte seller, yangınlar, kuraklık gibi ve bundan çok ağırlıklı etkilenen gelişmekte olan ülkeler var ve maalesef bunlar aslında iklim krizinin de temel sebebi değil. Çünkü iklimle ilgili konuların buraya gelmesini tetikleyen ülkeler gelişmiş ülkeler. Fakat bunun bedelini daha fazla gelişmekte olan ülkeler ödüyor ve işte en son mesela Pakistan'da yaşanan selle de inanılmaz bir yatırım ihtiyacı doğdu fakat böyle bir bütçe yok. Dolayısıyla ilk defa şöyle bir şey çıktı gündeme. Gelişmekte olan ülkelerin bu iklim krizine bağlı hasarların giderilmesiyle ilgili bir bütçe yaratılması konusu. Bu ilk hafta bununla ilgili böyle bir çok ciddi bir şey çıkmadı. Yeni gördüğüm sanırım yeni bir anlaşma imzalanmış bununla ilgili. Daha çok oluşan hasarların giderilmesiyle ilgili bir de kayıp zarar mekanizmaları vardı. Yine bu da gelişmekte olan ülkelerin iklim krizi nedeniyle uğradığı ekonomik kayıpların iklim krizinin ortaya çıkmasında tarihsel sorumluluğu en yüksek olan Batı ülkelerinden tarafından tazmin edilmesi mekanizması.
Evet.
Bu iki konu COP'taki en önemli konulardan bir tanesiydi. En önemli üçüncü dile getirebileceğim konuysa iklim krizi etkilerini azaltmayla ilgili alınabilecek önlemler ve işte yol haritası gibi. Burada da şunu gördük ki şu anda dünyanın gelmiş olduğu sıcaklık seviyesi bir nokta iki, bir nokta bir, bir nokta iki gibi farklı kaynaklara göre. iki bin elli hedefi bunun bir buçuk derece seviyesine tutulması ama şu anki gidişatla bunun sağlanamayacağı çok net bir şekilde ortaya konmuş durumda. Dolayısıyla yani bu da çok kritik bir nokta olarak ön plana çıktı. Burada işte hangi teknolojiler kullanılacak, nasıl kullanılacak, net zero hedeflerine nasıl geçiş sağlanabilecek gibi böyle temel konular çok hassasiyetle konuşuldu diyebilirim. Ama en kritik konu bence evet çok fazla güçlü söylem vardı fakat bunların aksiyona dönüşümü tarafında nasıl harekete geçilecek bacağı diğer COP'larda olduğu gibi biraz açıkta kaldı diyebilirim özetle.
Anladım. Peki yavaş yavaş sona geldik. Az önce de söylediğim gibi çok kısa sürede de birçok şey öğrendik sizden. Hepsi çok değerliydi. Çok teşekkür ederim. Umarım bir farkındalık yaratabilmişizdir bu bölümle birlikte. Kapatmadan önce belki kitap önerileri alabiliriz sizden. Bu konuyla ilgili olabilir ya da son dönemde okuduğunuz kitaplar olabilir. Her konuğumuz kitap önerisinde bulunuyor. Sonra da veda eder kapatırız.
Tamam. Yani ben daha çok aslında bu bahsetmiş olduğum yatırım türlerine dair yabancı kaynaklar var. Bunlarla ilgilenen kişileri hani onlara yönlendirebilirim. Responsible Investment, Impact Investment tarafında güzel kitaplar var. Bir de yine bu Net Zero ekonomisine geçişle ilgili Paul Polman, eski Unilever C E O'sunun yazdığı Net Zero, Net Positive diye bir kitap vardı. İsmini yanlış söylemiş olabilirim ama Paul Polman'ın kitabı. Onu da öneririm mutlaka. Şu an aklıma bunlar geldi.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu podcast'in açıklama kısmında linkleri paylaşacağım ve sizin profilinizi de paylaşacağım. LinkedIn profilinizi. Çok sağ olun. Harika bir yayın oldu. Tekrar buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim.
Takip etmeye devam edeceğim sizi. Zaten ediyorum. Umarım herkes için faydalı bir yayın olmuştur.
Çok teşekkür ederim Aykut Bey.
Kapatmadan önce Patreon destekçilerimize de teşekkür edelim. Recep Topçu, Serdar Sungur, Onur Atakan, Nilay Atalay, Kübra Karaman, Necdet Dikmen, Birol İnci ve Ahmet Uçar'a sonsuz teşekkürler. Eğer siz de Patreon üzerinden destek olmak isterseniz podcast'in açıklama kısmında Patreon linkini bulabilirsiniz. Dünya Trendleri Podcast serisinin bu bölümünün sonuna geldik. w w w nokta dünya trendleri nokta com, Twitter'da et dünya trendleri, Instagram'da dünya nokta trendleri adreslerinden Dünya Trendleri Podcast'i takip edebilirsiniz. Unutmayın, önerileriniz ve merak ettikleriniz içinse info dünya trendleri et gmail nokta com adresinden mail atabilirsiniz. Bu bölümü dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümde tekrar buluşmak üzere.